Selamun aleyküm sevgili can dostlarım. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? <laughs> Canlarım, ben bugün kek yapacağım. Şöyle dört tane yumurtamı kırdım. Göstereyim size köy yumurtası. Görmüş olduğunuz gibi dört tane yumurta kırdım arkadaşlar. Şimdi yoğurtumu ekliyorum. iki su bardağı yoğurtum var. Buradan seksen bir ilimize selamlar ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Can kardeşlerim, bacılarım. Şöyle bunu bir çırpayım. iki su bardağı şeker, toz şeker. Hoş geldin Bahar'ım.
Günaydın.
<laughs> Ne günaydın kızım. <laughs> İkindin yakın.
Ay, merhaba arkadaşlar.
<laughs> Gözümü kaşıma kız. Arkadaşlar bu da uyumuş. Bahar'ım kalkmadan bir kek yapayım dediydim. O da <laughs> uyandı geldi.
Uykudan kalktım vallahi, annem de çekim çekiyormuş.
Şöyle iki kaşık.
Sizler ne yaptınız, nasılsınız? <laughs>
<laughs>
Kek mi yapıyor?
Ee, iki çay kaşığı kadar da.
Uyandırsaydım ben yapardım.
Vallahi ben yapayım dediydim, sen uyuyordun.
Ha.
İki çay kaşığı kadar da arkadaşlar kabartma tozu atıyorum. <laughs> Sizler ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz canlarım? <laughs> Bugün de benim kekimi iyi Bahar. Dayın kalkmış mı?
Kalkmış.
Dayın kek kek deyip duruyor. Bir yapayım da iyisin çocuk.
Hangi fırına atacağım?
Hangi fırın o? Şu fırınımıza kızım. Ee, vallahi kek yapıyorum Gökhan, sana iki üç gündür belliyordun kek yaptığı. <laughs> Şöyle iyice çırpacağım arkadaşlar. Gel Gökhan bak da belli. <laughs> Bazen de sen yap da ben şey diyeyim. Yiyeyim. <laughs> Sana ben mi yapacağım?
Anne şu tepsiye mi şey diyeceğim?
İyi kızım, ben tepsisini hazırladım. Unumuzu ilave ediyorum arkadaşlarım. Anne keki.
Gözüküyor mu?
Gökhan, sen ne ördün ya?
Evet. Oyu.
Anne hepsini kattın mı ya?
Her şeysini kattım. Yağsını da bir su bardağı kadar işte şey diyeceğim. Bahar iyi ki dedin vallahi, benim kafa gitti görüyor musun? Vallahi gitti. Eyvah vallahi iyi gitti.
Annem yağı unutmuş arkadaşlar.
Benim kafa hiç yerinde yok arkadaşlar. Vallahi yok. <laughs> Ay. Şimdi oldu.
Altı tane kattın mı?
Ne, ne altı tane?
Yumurta, yağ, yoğurt,
Tabii canım, tabii ki. Şimdi Bahar bana kek yapmadan öğrettin.
kabartma tozu.
<laughs> Her şeysini yaptım ben bunun.
Altı tane yumurta.
Her şeysini. Arkadaşlarım dünkü videomdan da videom için de özür dilerim sizden. Dediğim gibi telefonumda arıza var. Yani dünkü videoyu fazla iyi çekmemiş. Bahar elin altında ben çocuğum var.
Annem gelene kadar ben karıştırayım.
Çalkala.
Dayım da çay irken koymuş ya, neyse. Sizler nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor?
Dayına takılıp geliyorum vallahi bir bahar.
Ne görüyorsunuz kızlar?
Vallahi aba şey yapıyorum kek.
Anneme yardım ediyor, uykudan kalktım.
Kolay gelsin.
Hoş geldin anacığım, gel bir selam ver arkadaşlarımıza.
Anne biraz un katalım mı? Anne biraz un katalım mı?
Biraz dur da çalkala.
Selamünaleyküm. Buyurun kek yapıyor kızlar, yiyelim. <laughs>
Geçen yaptım, nasıl yedik? Güzel olmuş. Buyurun gelin arkadaşlarım yiyelim. Çayımızı da koyduk, kaynıyor.
Dün kısır yaptık, bugün kek. Gelin yiyelim.
Koy yumurtası bak hele anne nasıl sararttı koy yumurtası da bak hele.
Hı, koy yumurtası da kızlar. Var kek şeyinden de var, kısırından var.
Şey de var, beyaz pasta da var, ondan da şeydim çayın yanına. Arkadaşlar ikindi ne oldu mu bunlar gezeleyiyor.
<laughs> Çay.
Alıştırdık. <laughs> Gezeleyiyorlar vallahi. Bu on dedim aklıma kek geldi. Bir de Gökhan isteyip duruyor bizim kardeş kaç gündür. Bacı senin kekin iyi oluyor, bir kek yap diye.
Çay kuru kuru gitmez.
Bak gezelemeye başladı annem bak.
Ben sevmem çay kuru kuru.
<laughs> Vallahi arkadaşlar dünkü videom pek iyi olmamış ya, kusura bakmayın izlemeden attıydım. Ben iyi oldu diye düşündüydüm. Telefonumda arıza var. Annem de biliyor ya. Ne oluyor var?
Çeşmeyi kapattım.
Hı.
Böyle arkadaşlar.
Anne senin şey fırçan var mı?
Ne
Acayip iletiyor burada. Sizin orada havalar nasıl?
Böreğin altına ne şey? Şöyle yapalım o zaman.
Öyle şey.
Heh, şöyle yapalım.
E ben annem yağ katmayı unutmuş.
Anne vallahi yağ katmayı unutmuşsun. Bahar dedi ki, anne yağ kattın mı dedi. Aman yok kızım dedi.
İyi tahta gibi olurdu o vakit değildi.
<laughs> Gökhan yer değil Gökhan.
<laughs> Gökhan'a, Gökhan, Gökhan iyi kötüyü seçmez.
Vallahi Gökhan yer.
Ne bulursa onu yer.
Şöyle yıkayayım arkadaşlar, annemin fırçası yoğmuş. Bir fırça alalım pazartesi günde bir şeyden, pazardan.
Pazardan.
Hı hı. İyi.
<laughs>
<laughs> Dil fırçası o. <laughs> Gökhan, Gökhan.
Buna biraz un yapsak.
Bahar aldığın şeyi çekseydik ki, sınasaydık.
Bırak. Aa, o olmuyor, senin aldığın şeyi kimden aldıysan değiştir o teli.
Niye?
Niye ki?
Vallahi olmuyor. Evvel kum ben ne yapacaktım Nuriye'nin geldiği gün bizim kuzenlerin.
Çekme.
Şu kaynıyor.
Benim şeyimi mi ne diyor?
Dur bakayım ne yapıyorduk, ne yapacaktık kız. Vallahi bir şey yapacaktık çıkıyor o. Getir hele teli. Haydi getir hele, vallahi çıkıyor.
Getirelim onu. O nasıl değiştirecek de ne bilsin çocuk.
Onu geri aldığı adama gidecek abi, böyle böyle hiç kullanmadım. Kağıdı neye duruyor da.
Poşetteydi ya.
Ey Allah.
İyi çalkadın mı iyi olur.
Ağzım dağılsın.
Az daha atacağım.
Hı, şuradan daha kat.
Ey Bahar! Vallahi bilmiyorum. Anne şuralarda yok mu?
Ben görmedim. Ben görmedim. Nereye koydun bana bak.
Görmedim kızım, ben en son işte poşette gördüydüm. Bizim odaya bak, seninle benim kaldığım odaya. Şey diyor, tili çıktı anne, koktan çıktı tili.
Ne öyle?
Ne mi görüyor? Kek yapıyor.
Kek yapıyoruz Gökhan.
Çift devam ediyor.
Çay da koymuş Gökhan
Yardım et.
Sen, ben ne yapacağım
inciden.
Yardım et dikiliyor.
ben? otuz kişiyle yapılmaz ki, bir kişi yapar keki.
Yardım edin yumurtayı karıştıracağım sana.
Bir günde Gökhan'la sen yapacaksın.
Biz yiyeceğiz.
Gel.
Anne odaya mı koydun?
Ben karıştırayım yumurtayı.
Bak. Gel. Gel benimle gel.
Gel bir karıştır. Hadi bir karıştır da baksınlar.
<laughs> Haydi karıştıralım abi.
Hı? Oo, gördün mü benim oğlumu?
Abo, gördün mü kokuluyor. Ay, beceriyor kız. <laughs> Kardeş, ey.
Ee, beceriyor.
Bu, iş, bu işler benden sorulur da ben yapmıyorum
Vay
Vallahi ben
ya.
anasını vay lan.
bilmiyorum be.
Kaç kere kek yaptım.
Vallahi. Apo.
Anne, benim
Ey.
Elime almıyorum ben yaparım da.
çırpılacaklarımı aldın da nereye koydun?
Vallahi bilmiyorum, o da odada bir yerde de.
Al gel bak.
Nereye geliyor?
Aba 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 anneye bak hele.
Hı.
Aldırır.
Yoruldu.
<laughs> Ne gördün Gökhan?
Bulamadım.
Beceremedin bunu, her, iş, her adam becerse böyle işleri.
Hadi size kolay gelsin.
Nereye gidiyorsun kız?
Nereye gidiyorsun anne kız?
Gel kız anne gel.
Gel gel anne.
Sensiz olmuyor. <laughs> Arkadaşlar size ben bir şey diyeyim mi?
Ne yapacağım? He, ne diyeceğim? <laughs> Anlat bakalım.
Annemle ilgiliydi ya <laughs> yanımda. Beni bu vallahi şaşırtıyor. Bir iş görürken başıma dikiliyor.
He.
Gördüğüm işi de unutturuyor.
Bir de bakan var diye.
Ne diyeceğim diye annem de. Gördünüz mü arkadaşlarım kekimi? Ha, kekimiz çırptık. Anne şeyin var mı kuncum?
Çörek otu var.
Tamam onu çıkar.
Karabiber de olur.
Karabiber olur mu lan bunun içine? Okan vallahi sen de dalga geçmeye adam arıyor.
Var. Buraya nereye koymuşsun?
Anne yok.
Hani ya?
Bulamadım Allah.
Ya buluruk sonra ya. Şey sen onu dediğim gibi değiştir, bulalım da pazartesi günü.
Ta şu yanına gitmiş. Çörek otu.
Perşembeden aldım ben onu.
Tamam abu perşembeden ne aldın?
Ama adam getirdi de getirdi.
Tamam da nerede bulacak o adamı biz ya gayrı?
Nerede bulacağınız kızım onu?
Bizim köye de geliyordu, ben pazara inmiyorum ya.
Ben de yardım etsene.
Tamam bizim köye geliyorsa pazartesi gün pazara.
Ama adam bu köye getir dedi.
Ay.
Sen de yardım etsene bana.
Anne fırınını çalıştır.
Ben mi yardım edeyim?
Fırında çalışır.
Zaten valla sen de yardım et, zaten bahar değil.
Geleli bir buçuk ay oldu. Daha belleyemedin fırını.
Bana ne kaldı da zaten yardım ettim de.
Anne tamam da ben fırınından işim olmuyor.
Hı?
Şeyle oluyor.
yirmi, yirmi beş dedi, yirmiye aldım.
Ne?
Tek çırpılacağı til. Olmazsa getir dedi, bu kalınlığından dedi.
T V olur ya, alalım.
Çıkıyor diyor anne bu ne zaman denediyse.
Çıkıyor vallahi.
Nerede?
Görmüş olduğunuz gibi can kardeşlerim, bacılarım, kekimiz hazır. Şöyle göstereyim size.
Bundan söyleyeceğim.
Bahar nerede diye soruyordunuz arkadaşlarım. Bahar'ım benim yanımda işte.
Ne zaman sordular?
<laughs> Bekle soruyor arkadaşlarım.
O zaman sordular.
Buradayım ben arkadaşlar.
Annem benim yanımda kuzum. Ne örüyorsun Bahar?
Benim benim buramda bir şey çıkmıştı. Acayip görünüyor.
Annesi, anneannesi o gitti mi rahatsız oluyor. Ha?
Buradayım arkadaşlar, beni merak edenler.
Bahar nerede diye arkadaşlarımız soruyor.
Karşınızdayım. Sorularınız varsa sorabilirsiniz.
Yorumlarınızı bekliyorum, aboneliklerinizi bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar demiyor ha.
Arkadaşlarım, canlarım, can ailelerim.
Arkadaşlar değil mi?
He.
Ablalar de.
Arkadaşlar mı dedim?
Kardeşler, ablalar de.
Sizler de benim birer ailemsiniz canlar. Allah razı olsun hepinizden.
Anne. On olmuş.
Şu
İstersen çıkın yerken çek.
He, da pişirirken. Arkadaşlar biz biraz sonra görüşelim sizlerle. Pişsin kekimiz. Çayımız da kaynasın. Öyle göstereyim. <laughs> Şey.
Ben size yerken çekeyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Videoya dek getirmemiş kız.
Çekiyor, çekiyor.
Ha. Tekrardan selamun aleyküm canlar. <laughs> Buyurun gelin yiyelim içelim. Bakın kekimiz pişti. Kabarmış. Çok güzel bir kek olmuş. Gel Gökhan. Gel kekini yaptım kardeş.
Ben hep burada görükmeyeyim.
Gökhan.
Ben görükmeyeyim.
Benim kekim güzel oluyor mu da hep bana kek yap abla, kek yap abla diyor.
Evet.
Kapat şunu lan. Kapat şimdi, onun sırası geldi.
Orada dur da şey konuşma.
<laughs> Sonra arandı. Şu an aradığınız kişiye ulaşılmıyordu.
Baba var baba.
O zaman git orada konuş.
Anam anam bak.
Duyulur ki.
Hey.
Heh. Nasıl kek olmuş Bahar, bakalım nasıl güzel.
Bir bak ne diyor?
Arkadaşlar kek acayip kabarmış.
Hey.
Çok güzel kabarmış. Annen de kek yapar kızım.
Kimse yok lan, lan davulcu nerede?
Gördün mü?
Gökhan benim sesimi herhalde bağırıyorum zannetti.
Yok.
Yüksek çıktığı için
Büyük baban burada kız herhalde.
Niye bağırıyor Okan diye de.
Şey mi babam bahçede mi anne?
acayip kabarmış.
He he bahçede.
Çay içerse gelsin.
Çay içersen gel kızım, ya, şey yaptı.
Gelin yiyelim içelim.
Kek yaptı kızım gel.
Kekimizin tadına bakın.
Gel.
Hmm.
Tamam hadi kapatıyorum.
Mısırımız var, çerezimiz var, yanında kekimiz var.
Vallahi arkadaşlar keklik kek de var ya tam çay şeyinde olmuş. Çayla gider yani.
Ee, bu eline sağlık acı iyi olmuş kız.
Ha.
He.
<laughs> Gördün mü Gökhan?
Evet.
Kekimi gördün mü? Dur lan sıcak da lan sıcak.
Sıcak, bir sıcak.
Lan da. <laughs>
Sıcak da yer o.
Vallahi götürdü anne.
Gökhan buraya gelmiyor musun sen? Ben oturacağım oğlum.
<laughs> Kardeşim.
Sen otur bir.
Kardeşim her işimi beceririm ben kardeşim.
Sen gel, nereye gidiyorsun sen?
Ben içeceğim çay.
Tamam.
Çay çökmüş mü?
Yarın bir günde bir süt ne alsan sana bir pişine yaparım. Ne onun adı kız? <clears throat> Simit, poğaça.
Simit. Poğaça.
Bu akşam alayım şu suyu.
Vallahi al da yapalım yarın.
Al gel de yapalım yani.
Tamam.
Yarın yapayım Gökhan vallahi sana.
Ay ayağım düştü.
Hatta bak püsküvit al, püdüklü pasta da yaparım.
He.
Puding al.
Bu dükkanı.
Ben size bir burada şey diyeyim bakayım.
Bana iki dilim koy yeter.
<laughs> Yapayım.
Fazla koyma.
Anne kekime bak.
Evet.
Ay <laughs> nasıl kabarmış.
<laughs> İyi olmuş bak.
Nurim sen bir tecik mi yiyorsun tek?
Hı? Bir, de, bir tane de yeter. Şekerimizi atardım.
Tamam ben de bir tek koydum düşünse.
Gördünüz mü canlar? Kekimi. Gökhan iyi olmuş mu?
Eline sağlık kuzum.
Anne
Çok iyi
Vallahi çayla çok
tepsi şöyle
olmuş.
güzel gider.
çeksene.
Hı?
Gider. Dur bir dakika kızım, bir dakika.
Tepsi şöyle çeksene.
Şurada oturacağım bacım.
Niye lan? Şuraya gelsene sen sonra.
O tamam buradan da görünüyor işte.
Tamam da sonraya gel.
Ay düzgün otursana.
Çay ne güzel.
Gökhan ayağını şey etme. Şöyle iyi otur Gökhan.
Çek anne. Güzel oturtturuyor.
Disiplin.
Ebeme ver, ebe yemiyor mu? Ben de şuraya korkmuyorum ben.
Şimdi Gökhan'a şunu vereyim.
Ha.
Al Gökhan.
Önümüze geçtin yine ya. Yine önümüze geçtin ya. Bu nasıl iş ya?
<laughs>
Nereye geçeceğim bu önümüze geçiyor.
Kızım ona geçme, dayın da çıkmak istiyor.
Dayı o zaman sen görünüyorsun. Sen şöyle gideceğim.
Dayın da görünecek.
<laughs> Geçti diyor.
Tamam dayı görünüyorsun ya.
Ay bismillah.
Ben nereye geçeyim ya o zaman?
Bak. Bağlışmam dedin ta aşağıda duymuş bağlışlarımızı.
Yok kız bağırışma yok.
Ama şey.
Benim sesim şey çıkıyor ya biraz.
Hı. Cırlak çıkıyor ya.
Yani bağırıyor zannediyorlar herhalde.
Hı hı.
Benim sesim böyle yüksek bölgede çıkar ya.
Buyurun gelin yiyelim içelim arkadaşlarım.
Ay, çay çökmüş mü?
Kekime bakın arkadaşlar, canlar. Nasıl kabarmış.
Çay...
Abam abam kek yapar senin kızın.
Tabii yapacağım.
Hı. Çay çökmüş mü?
Her şeyin sana bu.
Çokmuş.
Bunlar da laf bilmiyor.
Her şeyi becerirsen bacı. Senin elinden her şey gelir.
Her şeyi yapan diyor.
Her şeyi yapan diyor. Her iş gelir elinden bacım diyor. Gökhan beğendi.
Anne çay çökmüş bir de ben dokun istersen.
Tamam kızım.
Şekerini yıkar ellemişsin.
Yani koyma içine.
Şekeri şey nasıl karelledim biliyor musun?
Hı hı.
Çayla bir gitsin diye yani çok aşırı dökmedim şekerini.
Hı hı.
Yani çay da koyma
İyi
Dayı el salla
içine.
olmuş.
kameraya.
E, aa,
<laughs> Dokuyorum Gökhan, dokuyorum
çay koyma içine.
Çok.
kardeşim, dokuyorum. Çay koy da içelim bir. Gökhan, Gökhan geçen de yaptıydım iyi, o da iyi olmuş iyi.
Ha, başında iyi olmuş.
Şey diyorsun ya akşama sütü aldın mı?
Ha.
Yarın sana ıcık simitlik yoğurayım bak.
Ay azıcık katsaydım ben hiç korkmuyorum ki.
Icık simit. Icık da poğaça yapalım. Böyle çayla. İkindi ne oldum arkadaşlar, bunlar geziliyor.
Alıştık.
Kalktım incigine ikindin çay diyecek annem dedim. <laughs> Yanına bir şey yapayım kek dedim.
Yarın ben bir işe başlayayım abi.
Başla Gökhan'ım başla.
Başla oğlum vallahi elimize getir öte berimizi.
Kardeşim kardeşim.
Hani yorgundum ya, yattık ya. Kuş bastık ya.
Yorulmuş annesini uğursun kız. Heh, alın herkes çayını versin. Gökhan seninki kaç kaşık atıyorsun sen?
Al.
Bak ya.
İki atayım.
Üç at. Üç at o içini içmiyor.
İçiyor. Çok şekerli içiyorum.
Lan üfler üfler ne oldun o?
İki buçuk attım.
Hı.
<laughs> İki buçuk.
Çayını al da şekerini atayım.
Davetli arkadaşlarım da onlar da gelsin de içsin.
Ben neye bakıyorum kız? Telefonun böyle mi çekiyordu?
Nasıl çekiyor diyor.
Düğmesini aşağı tarafa getirmişsin kızım. Yukarı tarafa gelecek. Dedim ki yukarıdaydı da. Olur herhalde, böyle de olur. Arkadaşlar vallahi kusura bakmayın.
Hani sen her zaman nasıl çekiyordun valla.
Dün ben bir video çekmiştim. Videom çok güzeldi ama telefon elli türlü havaya şey diyor anne. elli türlü havaya çeviriyor telefon.
Senin telefonun bozuk. Arıza var seninkinde.
Vallahi. Vallahi arkadaşlar mecbur kaldım, çektim. Geri de izlemeden de atmışsın. Kusura bakmayın. Kusurumu mazur görün. Vallahi kafam ne hiç yerinde yok. Öyle atmışsın. Arkadaşımızın biri de hatta Nuriye abla bu videoyu bize layık gördün demiş.
<laughs> Like gördüm.
Vallahi arkadaşım, kardeşim kusura bakma.
Öyle mi yazmış?
<laughs>
Vallahi ben izlemeden atmışsın. Ben yani çok güzel bir çekim çektiydim. Telefonun öyleydi yani.
Telefon döndürüyor arkadaşlar.
He, telefonun döndüreceğini hiç aklım kesmedi ki.
Yan çekiyor, dik oluyor, dik çekiyor, yan oluyor.
He.
Biraz sorun var, o yüzden yani bilerek yapmadık. Bilerek yapsak niye yapalım öyle?
He, bilerek yapılır mı öyle şey? Buradan seksen bir ilimize selamlar ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Yeni gelen abonelerim var. Allah razı olsun hepinizden, can kardeşlerim, bacılarım. Sizler de benim birer ailemsiniz. Çok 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 teşekkür ediyorum hepinize.
Yapacağım.
Ay. Nereye gidiyorsun?
Gökhan nere?
Gidiyorsun gayrı. Meme mi mece hadi bir yeme.
Ne bileyim ben bu
Aman sen keki ne zaman yedin lan?
Oho.
şeki iyi olduktan sonra kek kendiliğinden gidiyor zaten.
Ne var?
<laughs> Vallahi olsun. <laughs>
O bir dakikada yutar.
Keki iyi olduk mu kendiliğinden gidiyor.
Aa, vallahi daha ben hayret ettim. <laughs> Daha ben bir dilim yemedim lan.
Daha iki üç daha koy geliyorum çay.
Ben de şöyle bakıyorum kekini yememiş. Bak hele diyeceğim. Bak dedim kek yok.
Bir de geliyorum.
Tamam.
Ben de tek kırılacağım şey sandım. Gerçekten kırıldı sandım.
Baya çıkıyor, çıkmayacak adam.
Kul böyle onu şekilli.
O nasıl işimiş ya?
Onu ben öyle bilerek aldım.
Olmaz öyle.
Vallahi ben de korkuttum.
Buyurun gelin arkadaşlarım, çerez yiyelim, kek yiyelim, kısır var. Çayımız var.
Bakıyorum bakıyorum sorun nerede ki diyorum. Kulpu öyle şekilli aldım ben. Desenli bilememiş.
Vallahi sünger gibi kek olmuş.
Hı hı.
Koy tavuğu ya.
Koy yumurtası.
Yumurta. Koy yumurtası ya bak hele.
Ben de tavuk arıyorum.
Rengine ne? <laughs> Rengine ne? Koy tavuğunun yumurtası ya diyorum kız.
He.
Ben de tavuk arıyorum. <laughs> Allah'ım ya.
Tavuklarımız bahçede.
Sen annen karıştırıyor.
Vallahi ben de canlı tavuk arıyorum.
Allah bu diye.
Arkadaşlar vallahi kusura bakma, bazen var ya konuşurken heyecanlanıyorum.
Kahvesi yerinde değil şu günlerde.
İlk günkü gibi heyecanlanıyorum ya.
He.
Daha alışamadım.
Alıştım da arkadaşlarım, alıştım da. Kafam çok dağınık yani. Kafam elli yerde.
Hı.
Aboneliklerim ücretsizdir can kardeşlerim, bacılarım. Bir de abone olmadan izliyorsanız lütfen abone olun Allah rızası için.
Bir.
Allah razı olsun hepinizden.
Bakın.
Teşekkür ediyorum hepinize. Yani abone olmadan da izleyenlerim var, görüyorum, biliyorum. Çok sağ olun. Aboneliklerinizi bekliyorum inşallah. Yorumlarınızı bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum. Gökhan sana kek vereyim mi?
Bir de yerim.
<laughs> Bir de yiyelim diyor bıçak. Bıçağı ver.
Bundan yemiyor musun?
Dişim ağrıyor.
Bahçede mi babam?
Necmi abinin orada.
Ta oradan mı duyulmuş bizim sesleri?
Allah Allah.
Allah Allah.
Şey ya,
Babamın kulağına ağrıyor.
Ve benim sesimi dünya şeydir.
buralar alan ya, ses gidiyor.
Yeter, yeter bacı yeter.
Yil götürüyor. Al Gökhan vallahi ikinci tabağım.
Bunda baban gibisin oğlum.
<laughs> He, onda babam yesin ya.
Benim sesimi dünya duyar, ben bir şey.
İsteyin bitirsin.
Hüseyin gelir, babam gelir. Anne sen ne yemiyorsun şundan yesene, ben bunu
Bir yapın.
Yo yo ben şunu, şunu yo.
yiyemem. Vallahi yiyemem, ye.
Bahar iyisin bahar.
Un var, şeker var.
Hmm.
Bahar alırsan ne dokuzundan?
Bahara koymamışsın ben ağzına. Anne kaygana olmuş vallahi.
Ben daha kızdırıyor.
Hı.
Un var, şeker var, yoğurt var. Yapacağız, yapacağız, yiyeceğiz.
Yumurta var, tavuk var.
Yumurta var. Tavuk kızıyor tabii, tabii kızıyor.
Boğazıma kaçtı.
Hı.
Şekerim mi? Çayı.
Al Gökhan, al. Çayını da ben vereyim kardeşim.
<laughs> Bir zahmet.
Adam şöyle bir uzanıverir.
Bir zahmet içir ya ben şuna yapayım.
Geçsin daha.
Bu da en küçük oğlum benim. Kesintim bu benim, kesintim. <laughs>
En uzunları da benim.
Anne, tam
Hı.
En uzunları da benim.
senin kekin olmuş.
Hı, çok iyi olmuş.
Vallahi.
En uzunları da benim.
He.
Şey yani, tat tadı pek yok.
He, iyi olmuş. Eline sağlık.
İyi olmuş. Zorlu olmuş vallahi bacım.
Süper olmuş vallahi. <laughs> Gökhan bir an değilse tamam. Ya değilse Gökhan'ın dilinden kurtulamazdık.
Yaptığın şu mudur?
<laughs> Bahar nerede diye soran arkadaşlarımız var canlarım. Bahar benim yanımda şimdi. <laughs> Annem geldi yanıma. Fıstığım.
Sorup duruyorsunuz, iyi bakın bak Bahar burada.
Soruyorsunuz arkadaşlarım, soruyorsunuz. Bahar'ım yanımda. Benim ceylanım bu, ceylanım.
Ne oğlum?
Arkadaşlar Bahar biraz buruk. Tamam da şurada işi yok Bahar.
Bu işleri bırakın la. Şu işe ben öyle demedim size ya. Bu işleri bırakın.
Kafana koyma kızım. Kafana koyma. Şeyini iç çayını. Bak dayını da kaldırdım.
Sen niye gittin ya?
Gel Gökhan gel. Ne öğrenelim kızım? Bir bizim başımıza mı? Alışacak Bahar. Alışacak. Başka çaresi yok. Gökhan içtiysen dur katayım getir çay. Gökhan.
Ee kız?
Gel içtiysen katayım. Gel lan. Gel kardeş gel.
Hiç kafanı takma bir yere, hiç hiç.
Kafanı hiç takma hiç kızım.
Ben öyle nerede benim evim hepinize açık. Hepinize, üçünüze de.
Bunu bak okul gibi.
Ha. Üçünüze de açık kızım benim evim.
Okul gibi. Kafanızı hiç takma.
Ha.
Hiç de gereği yok.
Geleceğiniz, geleceğiniz, gideceğiniz.
Değişeyim. Ben ona çok dedim değişti.
Hepsini dedi annem.
Dokuyayım mı lan Gökhan?
Yok yok.
Ha. Ben ölene kadar buradasınız. Ben ölünce de herkes,
Sen ölünce de yine de kaç tane kardeşim var. Birinin de birin burada durur.
herkes, herkes yuvasını bulur. Sen de bulun yuvanı kuran kızım. İnşallah ben ölmeden seni iyileştiririm. İyi bir insan evladı çıkar karşına. Hayırlısıyla. Seni ben ona iyileştiririm. Hiç merak etme.
Bak sen üzüldük, üzüldün mü? Bak ben de üzülürüm. Ha. Hastayım bak. Üzülme. Moralim kızım, moralim çok çabaladım gördünüz. Çabaladım, çabaladım, çabaladım en sonunda. Çabalayamaya verdim. E beni de moralini bozuyorsun, benim de moralimi bozdun, attın. Şurada bir bardak çay içecektik. Olmadı, ne yapayım kızım, olmadı. Olmayınca olmuyor. Sizler benim evlatlarımsınız. Sonuna kadar yanınızdayım. Sonuna kadar, ben ölene kadar yanınızdayım.
Hiç korkma. Hiç, hiç olmaz.
Ha, hiç korkma.
Dört dayın var. Büyük baban var. Anneannen var. Annen var. Hiçbir şey olmaz size. Hiç.
Ben varım, başınızdayım. Ben ölene kadar başınızdayım.
Hiç kafana takma. Hiç, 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 hiç. Hiçbir şeye kafanı takma. Perişan olur ne sanma. Ben hiçbirinizi perişan edemem, itmem. Ben sizi tavuk gibi kanadımın altına aldım. Hiç ezdiremem kimseye. Tavuğun cücük aldığı gibi altına ben sizin hep dördünüzü de aldım. Düzeleydi kızım. Kaç senedir annem vardı varalı böyle. Vardı varalı böyle. Hiçbir gün için düzelmedi. Ne yapayım?
Hangi bir gün yüzümü güldürdü. E, hiç de kafana takma, üzülme.
Neyse kapanış yapalım.
Bak sen üzüldün mü beni de üzüyorsun. Şurada dedim abi şinlik, çocuğa bir şinliklik yapalım dedim. Bir kalktım kek yaptım, bir çay koydum. Şurada bir şinliklik içecek kızım. Hiç şey etme, üzülme, hiç arkanda ben varım.
İnşallah sana da böyle Cenab-ı Allah'ım hayırlı bir kapılar açar, hayırlı bir nasipler açar. İyileştiririm ben ölmeden. Hiç merak etme sen, hiç.
Arkadaşlarım, bugünkü videomun da sonuna geldim. Kendinize iyi bakın. Allah sağlık versin hepinize. Hoşça kalın, dostça kalın. Nuriye'nin köy hayatında kalın. Aboneliklerinizi bekliyorum. Ücretsizdir arkadaşlarım aboneliklerim. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Yeni gelen abonelerim var. Çok çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Açırsın dur.
Bugünkü videomda sonuna geldim. Hayırlı akşamlar diliyorum sizlere.
Nuriye'me çok çok destek olun hepiniz. Biliyorsunuz işte durumları.
Sağ olun, var olun arkadaşlarım. Bahar baba.